Törenindeyiz. Sayın Valim de girmek üzere. Olur o zaman. Şöyle yaklaşık 1,5 saat sonra falan.
Buraya mı ayırma? 80 direkt yaz. 20 anaç 60 şey.
80. Hayri Kalkan nerede?
Bir dakika.
Köy kendirken gelmiş biz. 9 demiştik. Efendim şimdi burası kırmızı elma. Burası yeşil elma. Bu bunun dölleyicisi, tozlayıcısı. Bugün burada 28 bin tane dağıtıyoruz. Perşembe günü de 52 bin tane dağıtacağız. Fidanlarımız da güzel sayılır.
Arkadaşlar bir açıklama yapayım. Üzerinde yaşadığımız topraklar dünyanın en kıymetli toprakları, en verimli toprakları. Bu topraklar üzerinde bugüne kadar tarih boyunca kim yaşadıysa zengin olmuş, müreffeh olmuş, dünyanın en önemlisi olmuş. Bize bu coğrafyayı emanet eden şehitlerimizin bize olan vefa borcumuz, bizden sonraki nesillere olan iyi bir vatan toprağı miras bırakma borcumuz, bu toprak üzerindeki her karışı değerlendirmeyi bize emretmektedir. Bu cümleden hareketle 250 bin hektar civarında olan tarım dışı arazimizin ağaç dikilmeye müsait 150 bin hektarının hiç değilse bu sene 5 bin hektarına 5 milyon fidan dikmekle ilgili geniş bir çalışma başlatıldı Niğde'de.
Bu çalışmada bütün kurumlarımız var. Orman teşkilatımız, tarım teşkilatımız var. Belediyelerimiz, kasaba belediyeleri var ve bütün muhtarlar var. Bu sene bir seferberlik halinde ilimizin çeşitli arazilerine 5 milyon fidan dikmeyi hedefimize koyduk. Buna ulaşmak için de gece gündüz topyekün tüm kuruluşlarımızla beraber çalışıyoruz. Bu çalışmalardan bir tanesi de şudur. Bu ana çalışmanın bir bölümü, bir modülü de şudur. 400 bin fidan meyve fidanı dağıtacağız bu sene inşallah. 400 bin. Geçen sene çiftçimiz bizden 26 bin fidan talep etmişti. Geçen yıl 26 bin fidan dağıtmıştık. Ama bu sene çiftçimizin bizden 400 bin meyve fidanı talebi var ve tamamını karşılayacağız. Geçtiğimiz perşembe günü talepleri tamamladık, talepleri aldık. Cuma günü hemen tarım krediyle taleplere uygun siparişlerimizi geçtik. Cumartesinden itibaren de elma fidanlarımızı dağıtmaya başladık. Bu yıl inşallah 263 bin adet elma fidanı dağıtılacaktır. Üzüm fidesi dağıtılacaktır. Kiraz fidesi dağıtılacaktır. Çilek fidesi dağıtılacaktır. Bu ilk bölümüdür. Elma fidanı dağıtmaktır. İl özel idaremizin imkanlarıyla dağıtılmaktadır. Özel idaremiz her gün hizmet kervanında, hizmet atağında yeni bir hayırlı iş imza atmaktadır. İl Genel Meclisimiz, İl Genel Meclis üyelerimiz, encümenimiz, genel sekreterimiz, özel idare çalışanları, tüm kamu kurum ve kuruluşları her gün halkımızı zenginleştirebilmek, halkımızı her gün daha iyiye götürebilmek, ilimizi emin bir şekilde yarınlara taşıyabilmek ve evlatlarımıza daha müreffeh bir il bırakma noktasındaki gayretleri artarak devam etmektedir. Emeği geçen herkese teşekkürü borç biliyorum. Hadi.
Evet.
Buna iyi bak. Sen de bunu hadi.
Dikeceğiz ve bakacağız inşallah.
Sağ olun
Gelecek nesil.
Gel. Sen de gel. Gel. Sen Ali, sen birine ver. Hadi geç. Ali Bey sen de bana ver.
O tuttu bırakmıyor.
Bizim meclis üyeleri nerede? Bir tane daha getir.
Teşekkür. Teşekkür işte.
Haydi haydi. Bülent abi burada. Kimdi? Dur bakayım. Bir dakika, kimdi dur? Demin kim? Neyse artık tamam.
Mevlüt sen ben alayım ben. Sen al hocam. Tamam.
Buradayız Mevlüt abi. Buradayız Mevlüt abi. Hadi hayırlı olsun. Ya bunlarınkini verin ya.